Zeynep Başaranoğlu, Hilvan Belediyesi Kadın Kültür Merkezi yöneticisiyim. Hilvanlıyım.
Yusuf Yavuz, Hilvan Yerel Eylem Grubu'nun koordinatörüm. Hilvanlıyım. Ee, burada Hilvan Yerel Eylem Grubu'nun başındayım. Gereken desteği de Kadın Kültür Merkezi'ne vermeye çalışıyoruz. Yerel Eylem Grubu iki bin yirmi yılında kuruldu. Ee, ilk T K D K ile temasa geçtik. Böyle bir lider projesi olduğunu söylediler. Bu lider projesi kapsamında da e, yerelde bazı dinamikleri hayata geçirmemiz gerekiyordu. Bunlar nelerdir? Kaymakamlıktır, belediyedir, çiftçilerimizdir, kadınlarımızdır, çocuklarımızdır, gençlerimizdir. Onlarla dirsek temasına geçtik. Ne yapabiliriz gibi dediğinde bunlarla birer temsilci yönetimi aldık. Yer, yerel eylem grubu yönetimini aldık. Bunlarla anketler yaptık. Buranın ne tür ihtiyaçları var, nasıl yapabiliriz gibi onlarla tek tek tespit edip bunu yeni e, yerel eylem grubu olarak stratejimize ekledik bunları. Bunların bir, bir tanesi de Kadın Kültür Merkezi'ne destek olmamızdı. Şu an gördüğünüz gibi kursiyerlerimiz çalışıyor, bu malzemeler üretildi. Festivallere katılıyor Kadın Kültür Merkezimiz. Ayrıca e, eve katkıları oluyor, bunları satıyorlar. E, biz de gereken desteği her zaman onlara sağlayacağız.
Hilvan Belediyesi Kadın Kültür Merkezi'ni kurmak Başkan Bey'in fikriydi. Güzel bir projeyle el sanatları, biçki dikiş, Kur'an-ı Kerim, bilgisayar, kreşimiz var. Burada gördüğünüz ürünler dikişe gelen öğrencilerimiz tarafından yapıldı. Bu konuda Yerel Eylem Grubu Yusuf Bey'e de teşekkür ediyoruz. Makine ekipman desteğinden dolayı.
Burada yerelde bir sürü ürünümüz var. Ee, mesela bizim e, Hasani denen bir köyümüz var. Orada e, şıra, pekmezdir, pestildir, e, bastıktır yerel adıyla, Urfa ağzıyla söyleyeyim. Onlar üretiliyor. Biz onların festivalini yapıyoruz. Onların ayrıca coğrafi işaret sürecine iki yıldır başlatmış, sonuç almamız az kaldı almamıza. En büyük e, avantajımız e, Urf, Hilvan'da kadın e, şey kadın kooperatifi yoktu. İlk defa kaymakamıyla dirsek temasına geçtik. Bir kooperatif kurduk, kadın kooperatifi. Onlar şu an e, bu yıl aktif oldular. Yine aynı onlardan malzeme desteği verdik. E, ayrıca onlara da e, şeyle ilgili, bitkilerle ilgili, yani ne diyeyim, e, domatesdir, salçadır, biberle ilgili makine ekipmanı verdik. E, onlar kurusunu yapıyor, yaşını yapıyorlar. Hem e, eve katkıları oluyor, hem de biz de onlara e, Katma değere dönüşmesi için e, gerekli desteği vereceğiz ve de vermeye devam edeceğiz.
Yani bayanlarımız zaten üreten, görüyorsunuz çıkardığı ürünleri. Sınıflarımız yetmiyor. Öğrencilerimiz çok aktif. İkinci bir sınıf açmak istiyoruz. Ee, bunun için Yusuf Bey'den destek istiyoruz. Ee, el sanatları sınıfımızda tablolarımız yapılıyor. Tel kırma, filografi, e, kağıt rölyef. Kreşimiz yine aynı şekilde, kreşimize de destek istiyoruz. Çocuklarımız için akıl ve zeka oyunları sınıfı istiyoruz.
ipard üç kapsamında e, faaliyetler başladığı anda zaten biz sürekli kadın kültür merkeziyle, kadın kooperatiflere, belediyeyle, kaymakamlıkla sürekli dirsek temas halindeyiz. Onları dinliyoruz, muhtarları dinliyoruz. Kimin ne ihtiyacı varsa onun projelendirip, faaliyetlendirip onların ihtiyacına göre e, projeler üretiyoruz. Mesela biraz önce Zeynep Hanım bahsetti, dikiş nakış ile ilgili bir ihtiyaçları varmış. Yine çocuklarla ilgili ihtiyaçları varmış. Biz de onları projelendirip onlara destek olmaya çalışacağız. Zaten bizim amacımız kadınlara, dezavantajlı gruba, çocuklara öncelik vermek. Bunun için de elimizden ne gelirse proje kapsamında bütçemiz nasıl karşılanacaksa o şekilde onlara destek olmaya sürekli devam edeceğiz. Kesinlikle ve kesinlikle her ilçede yerel eylem gruplarının kurulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü oraya bir aktiflik geldi, potansiyel geldi. İster istemez bu tanınan ürünler tanıtılıyor. Dezavantajlı gruplara aktif şekilde destek veriliyor. Ve bu da buradaki Hilvanlı arkadaşlar ve kadınlarımızın pozitif ayrımcılık yaparak öne çıkmasını sağlıyor. Her ilçede olursa kesinlikle ben de inanıyorum ki yerel ürün kapsamında olsun, kadınlarımız olsun, çocuklarımız olsun bir şekilde kendini burada ifade etme özgürlüğünü bulur ve kendini bir yerde tanıtır. Gerekirse Türkiye'ye, gerekirse dünyaya kadar açılacağını düşünüyorum.
Ben e, öncelikle Avrupa Birliği'mize, Tarım Orman Bakanlığımıza, Hilvan Belediyesi'ne ve Yerel Eylem Grubu Yusuf Bey'e teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. E, kursiyerlerime, öğreticilerime teşekkür ediyorum bu güzel ürünleri çıkarttıkları için.
Avrupa Birliği kapsamında kurulduğumuz için Avrupa Birliği'ne çok teşekkür ediyoruz. Tarım Orman Bakanlığımıza, yönetim ortağımıza, T K D K'ya, belediyelerimize, kaymakamlığımıza, kursiyerlerimize çok teşekkür ediyorum. Onlar da bize desteklerini esirgemediler.